Merhaba arkadaşlar, ben İrem Çağla Güneştan. Bugün hep birlikte diş telimin çıkış serüveninin, yani diş teli sürecimin sonuna geldiğimiz için bu videoyu çekiyorum. Bugün çıkmadı, geçen ay çıkmıştı. Fakat bugün bir kere daha gitmem gerektiği için böyle doktordan gelir gelmez eve girdim. Hemen üstümü bile değiştirmeden bu videoyu çekmeye karar verdim. Hatta bugün hava yağmurlu falan, hani karanlık, o yüzden geldim balkona. Ama olsun. Şimdi bu videoda ne olacak? Bu videoda benim iyi kilerim, keşkelerim <laughs> ve hani nasıl geçti. Biliyorsunuz birçoğunuz bu videoları 2 ayda bir yapıyordum. İlk taktırdığım videosuyla başladık. Yine buralara koyarım. Ondan sonra 2 ay sonra başka bir video, 2 ay sonra başka bir video şeklinde gidiyordu. Fakat daha sonra artık anlamamaya başlayınca, hani işler bayağı karışınca pek söyleyecek bir şey de bulamadım videolarda. Dedim ki çekmeyeyim. Sonra zaten zaman gerçekten su gibi akıp geçiyor ve bugün de çıktı. İşte geçen ay bugün <laughs> diyelim çıktı. İşte doktorumdan da rica ettim. O da birkaç bir şey söyledi. Hemen o zaman konuya geçiyoruz. Zaten birinci videoda ben telleri neden taktırdığımı anlatmıştım. O doktoru neden seçtiğimi de anlatmıştım. Ben böyle kolay beğenen, işte kolay güvenen bir insan değilim. O yüzden hani size de doktorumu yani bayağı geç açıkladım. Hatta hani ilk 3 videoda falan olmaması gerekiyor. Tam emin değilim. Sonrasında açıklamıştım hani kim olduğunu falan. Şu anda gönül rahatlığıyla doktorumun da kim olduğunu söyleyebilirim. Yani hatta alta yorumlara sabitlerim kim olduğunu. İyi kilerim. Yani iyi ki gerçekten o gün çok tesadüfi bir şekilde gitmiştim. İyi ki o gün o doktora gitmişim. Ve yani taktırmak aklımızda yoktu. Taktırmışım. Ya taktırmak aslında aklımda yıllardır vardı. O gün için yoktu. İyi ki taktırmışım. İşte keşke 20'liklerimi çektirmiş olsaydım. Hani şu anda bile çektirmeye korkuyorum. İnşallah en kısa zamanda çektireceğim 20'liklerimi. Arada dişlerimi de göstereyim. Benim şu dişim bir tık daha kısaydı. Ona da dolgu yapıldı. Estetik dolgu diye söyleniyor sanırım. <laughs> Ve şu anda artık öndeki iki dişim eşit.
Geçen ay çekmeme sebebim de buydu. Geçen ay böyle değildi bu dişlerim. Yani before after yapacağım size, kesinlikle before after yapacağım. Hatta Instagram'dan da bakabilirsiniz yani before'lara. Çok fazla gülmediğimi de görebilirsiniz yani o videolarda ya da fotoğraflarda. Ha evet. Instagram'dan değil de eski videolardan özellikle tipime bakarsanız bayağı bir değiştiğimi, hani bayağı bir fark olduğunu görebilirsiniz. Doktorum da Instagram'ında hani before after şeklinde paylaşacak. Oradan da bakabilirsiniz. Ha, sürekli gülesim geliyor. Çünkü buradan da güzel gözüküyor yani. Ya ben memnunum. Dişlerin yapılışından da memnunum. Doktorun hal ve hareketleri, işte konuşması, yani sıcakkanlılığı <laughs> anlatamıyorum. Yani o konuşuyor. Konuşkan biri olması güzel bir şey. Çünkü ben mesela o kadar konuşkan bir insan değilim. Ben genel olarak her şeyden memnun kaldım. Sonuçtan da memnun kaldım. Süreçten de memnun kaldım. Hani her gittiğimdeki ilgileri olsun, konuşmaları olsun. Yani bilmiyorum, ayda bir gelen, hatta 5 haftada bir gelen bir insanın adını bence unutursun. İşte oradaki insanların hani size adınızla hitap etmesi olsun, güler yüzlü olmaları falan. Her şey benim çok çok hoşuma gitti. <laughs> Öyle yani. Öyle yani. Hadi şimdi önce doktorum bir özetini geçsin. Ondan sonra before after fotoğraflarıyla yolumuza devam edelim. Zaten benim çok konuşacak bir şeyim yok. Bütün her şeyi önceden anlatmıştım. Ben gidiyorum. Kendinize iyi bakın.
Merhaba, ben Evin Alakuş. İrem'in tedavisi bence çok rahat geçti. Çünkü İrem çok uyumlu bir hastaydı. Yani bazı anlar oldu böyle kendimden emin olamadım. İrem'e dedim ki ya ben bunu bir daha bir yapacağım, röntgen alıyorum, kökünü düzeltiyorum vesaire. Ama gerçekten uyumluydu. İlk önce üst tellerini uyguladık. Yavaş yavaş teller kalınlaştı. Sonra alt tellerini uyguladık. Yavaş yavaş alt teller kalınlaştı. İşte zımparalamalar, lastik kullanımıyla çenenin ilişkisinin sağlanması ve en son estetik bir bitim. Yani çok kolay bir hastaydı, çok rahat ettim. O da inşallah memnun olmuştur tedavisinden.
Biraz sırtıracağım. Bunu tak tak bir ısıralım lütfen. Evet, ısıralım. Evet, tak tak yapalım.
Tak tak tak.
Hayır, siz dişlerinizle tak tak birbirine çarparak ısırmanız icap ediyor. Isırın lütfen. Aynen böyle. Tamam, açalım. Açalım. Açın beyefendi. Tamam, tekrar deneyelim. Şimdi dişlerinizi ısıracaksınız. Sağa sola hareket ettirin. Isırarak. Dişlerinizi ısırın. Evet, sağa sola gıcırdatın. Aynen böyle. Açalım şimdi. Tamam, bir kere daha deneyeceğiz. Açalım. Evet. Beyefendi.
Eğer buraya kadar izlediyseniz yorumlara yeşil kalplerinizi bırakırken bir de nasıl olduğunu ya da kendi sürecinizin nasıl ilerlediğini ya da ne zaman çıkacağını falan söylerseniz çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.
When I wake up, light slips through my fingers.